Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği, gemi inşa sektöründeki çalışanların sağlığı ve güvenliği konusuna anlamlı bir videoyla dikkat çekti. Babasıyla birlikte küçük bir kız çocuğunun yer aldığı animasyon tarzındaki video, görsel açıdan oldukça etkileyici ve son derece bilgilendirici bir yapıya sahip. İşte GİSBİR'in farkındalık yaratan o anlamlı videosu.
Baba, seninle vapura binmeyi, martıları ve boğazdan geçen gemileri izlemeyi çok seviyorum. İyi ki bugün birlikte geziyoruz. Küçükken bir kıtadan diğerine geçtiğimizi bilmiyordum. Ama okulda kıtaları yeni öğrendik. Bu kez eve dönünce günlüğüme bugün babamla kıtalar arası yolculuk yaptık yazacağım.
Denizciğim, ben de seninle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bugüne güzel bir vapur seyahatiyle başladığımıza göre birazdan istersen martılara simit vermeye de çıkabiliriz.
Harika! Bakalım en çılgın martı hangisi olacak? Baba, şuna bak! Ne kadar büyük bir gemi. Bu gemi ne taşıyor?
O bir konteyner gemisi. Yani o gördüğün kutu görünümlü konteynerlarda elektronik eşyadan oyuncağa her şey olabilir. Gemilerle her şeyi taşıyabiliyoruz.
Baba, sen de gemi yapıyorsun. Peki bu gemileri yapmak çok zor değil mi? Büyüyünce ben de senin gibi gemi yapabilir miyim sence?
Tabii ki yapabilirsin Deniz. Sen de benim gibi bu alanda eğitim alırsan çok başarılı olursun, eminim. Bir gemiyi yapmak için gemileri önce tasarlıyoruz. Çizimlerini ve hesaplarını yapıyoruz, sonra da inşa ediyoruz. Bugünlerde yaptığımız gemiler eski gemilerden biraz daha farklı tabii.
Nasıl yani? Nesi farklı?
Okulda geçen hafta küresel ısınma, çevre kirliliği konusu anlatıldı demiştin, hatırlıyor musun? Biz de bu konuyu çok önemsediğimiz için gemilerde daha çevreci makineler kullanıyoruz. Böylece doğaya zarar verebilecek gazlar bacadan çıkamıyor, çevreyi kirletmiyor ve size daha güzel bir dünya bırakmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, çok iyi olmuş. Ben de artık elektrik ve suyu kullanırken daha çok dikkat ediyorum.
Bir de şu geminin üzerindeki yükleri görüyor musun? Dünyada yüklerin yaklaşık yüzde doksanı deniz yoluyla taşınıyor. Denizcilik en çevreci taşıma şekillerinden biri.
Peki baba, sen tersanede çalışırken nasıl bir iş yapıyorsun?
Gemiyi oluşturan ana parçaları birleştirmek için kaynak yapılıyor ya, ben de bu birleştirmelerin yeterince sağlam olup olmadığını kontrol ediyorum.
Aa, Ne kadar zor bir işle uğraşıyorsun. Sonucunda böyle bir gemi çıkıyor, öyle mi? Ama bu gemiler çok büyük. Bu işleri yaparken hiç kaza oluyor mu?
Kurallara uymazsa kaza olabilir tabii ama biz iş güvenliğine çok dikkat ediyoruz. Sonuçta senin gibi güzel bir kızım var. Akşam gelip seninle oynayacağım zaman iple çekiyorum. İşimi yaparken mutluyum ama aynı zamanda tüm güvenlik önlemlerini de alıyorum.
Nasıl baba? Güvenlik için neler yapıyorsunuz?
Öncelikle işimizi yaparken kullanmamız gereken bazı ekipmanlar var. Örneğin baret. Baret, tersanede çalışırken herhangi bir şekilde başımıza bir şey düştüğünde kafamızın zarar görmemesi için kullandığımız koruyucu kaskımızdır. Bunu takmazsak büyük riske gireriz.
Aa, benim bisiklete binerken taktığım kask gibi.
Evet kızım, senin gibi ben de güvenliğim için kask takıyorum.
Ben onların o kadar dayanıklı olduğunu bilmiyordum.
Baretlerin de çeşitleri var ama bizim işimizde kullandığımız baretler özel standartlara uygun olmak zorunda.
Peki başka ne kullanıyorsunuz?
Mesela ustalarımız gemiyi inşa ederken kullandığımız çelik levhaları keserken çok çok keskin bir kesim aleti kullanırlar. Bu kesim aletiyle çalışırken ellerini korumaları çok önemli ve makinenin de bu işe uygun ve özel olması lazım. Bu nedenle kullandığımız bütün makinelerin emniyet tedbirleri var. Ustalar yine de ellerini kaybetmemek, kesmemek, yaralamamak için bazı özel eldivenler giyerler. Mutlaka.
Eldivenler de özel yani.
Tabii kızım, bizim tüm ekipmanlarımız dünya standartlarına uyan ekipmanlardır.
Başka babacığım?
Mesela bu kocaman gemileri inşa ederken vinçler kullanıyoruz, yükseğe çıkıyoruz ve yüksekte bazı işler yapmamız gerekiyor. Bu işleri yaparken bazı kurallarımız var. Yüksekte çalışma kuralları. Örneğin emniyet kemeri kullanıyoruz. Bu emniyet kemerinin kancaları var. Bu kancalarla sağlam bir noktaya bağlanıyoruz. Olası bir ayak kayması ve düşme sonucunda emniyet kemerinin kancası bizi havada yakalıyor, düşmemize engel oluyor.
Aa, filmlerdeki gibi. Peki baba, tersaneye gelip bu yaptıklarınızı görebilir miyim?
Bu pek mümkün olmayabilir Denizciğim. Bunun için özel bir izin almamız lazım. Biz tersanede iş sağlığı ve güvenliği konusunda yeterli bilgiyi almamış kimseyi gezdiremeyiz. Hem tersane çalışanlarımız hem de tersaneye gelen tüm ziyaretçilerimiz özel bir eğitimden geçmek zorunda. Bunun için senin yaşın daha küçük. Madem ileride benim mesleğimi seçmek istiyorsun, büyüyüp tersaneye gelene kadar izleyebileceğin çok güzel içerik ve videolar var. Onları beraber seyredebiliriz.
Baba, seninle gurur duyuyorum. Bir süper kahraman gibisin. Ne kadar zor ve önemli işler yapıyorsun. Hem ailemiz ve de tüm dünya için. Aynı zamanda her akşam evimize sağlıklı dönmek için güvenle çalışıyorsun canım babam.